Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan daha selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. P U B G Mobile oynuyorum. One Man Squad'dayım. Ee, Şanok haritasındayız. Aa, şöyle Camp Bravo'ya doğru bir iniş yapacağım. Arkadaşlar niye Camp Bravo'ya iniyorum? Artık bilmem yirmi beş mi, otuz mu, otuz beş mi? Deneme yaptım. Bootcamp'e iniyorum iniyorum. Ee, sonda öldürüyorlar. Tam alıyorum adamları. Biri gelip öldürüyor. Niye biri gelip öldürüyor? Tam adamları alıyorum, rahatlıyorum. Diyorum ki e, sizlerle bir konuşma yapmam lazım. Diyorum çok konuşmaya gireyim. O konuşmaya giriyorum. Dikkatim bozuluyor. Ee, biri geliyor. Sesini mi duyamıyorum artık. Ne oluyorsa beni <laughs> öldürüyor. Artık ben de dedim bootcamp'te olmayacak. Şöyle Camp Bravo'ya ineyim. O arkadaş gelene kadar ben buradan bir silah bulayım. Bir silah. Bir silah. A K olur. A K müthiş olur. Şimdi o arkadaş buraya gelmesin. Gelmiş. O da benimce bir silah arayı. Yalnız Elif, bitiriyordun beni Elif. O nasıl bir giriş öyle? Neredesin? Bayıl artık. Şöyle bunları bir çillerimizi alalım. Acilen mermi lazım. Sonra bootcamp'e girmek lazım. Nereye kaçtı bu bayıltı? Biri daha var. Allah seni ne etme, öldüm. Oh, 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 yedi altmış. Çok iyi, çok iyi. Ama buradan bir dört çilimizi aldığımıza göre bootcamp'e doğru dalmak istiyorum artık arkadaşlar. Oğlum. Lan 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 adam ne yapıyor? Sen bayıl. Hatta seni oradan alalım biz. Seni yerler orada. Oo, buna da bir tane vurmuştuk. Bu kaldı. Tamam, ben hemen canımı toparlayıp e, bootcamp'e <laughs> gireceğim ya. <laughs> Çok gergin başladı oyun. Fişek mi attı? Aa, biri fişek atmış. Lan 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 bot ne yapıyorsun? Gerizekalı. Seni alayım da ben. E, seni niye alayım bot? Senin mermin bana lazım olabilir abi. Yok hayır. Abicim hayır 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 bot hayır.
Tamam, kaçmış numarası yapacağım. Bakayım yerler mi? Tamam, ben şimdi senin o diğer arkadaşını da oradan çıkartmam. Çıkmış mı lan o? Diğeri buradan çıkmış galiba. Benim şu an Oo, şu M dörde geçsem daha iyi olur. Mermi lazım. Aa, o öldü. Çok iyi. Çok iyi arkadaşım. Senin gerizekalı arkadaşın nerede? Bayılmadın. Ah! Hayır. Ulan şerefsiz. Oo, oralar çok dolu arkadaşlar. O, o arkadaşlar orada iki takım var e, ve onlar çatışıyor. Benim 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 botçuk bana mermi lazım kardeş. Aa, bunu da buradan birileri vuruyordu. Sen de mi botsun? Yo, bu bota benzemiyor. Bu gerçek adam. Bu gerçek adam. Tamam. Aa, ben onu lootlamaya gitmeyeceğim. Sen beni... Ya abi hayır ya. <laughs> Normalde Camp Bravo'da adamlar gelir. Dedim buraya da adam gelir. Hem çatışırız hem ben size onu anlatırım. O şeyi koyacağım videonun başlığına. Video çıkarsa e, o camp, e, şeyde bootcamp'te yaptığım denemelerden koyacağım videonun başına. Zaten orada da söylemiştim. Her <laughs> denemede söylüyordum sizlerle konuşma yapacağımı da bir türlü konuşamıyordum. Artık bu videoya mı nasip diyelim. Şöyle şunu bir atalım da önce. <clears throat> Artık bilemiyoruz. Bakalım. Birileri geliyor. Birileri geliyor. Bir kişi değil ha. Sakin ve dengeli oynamayı düşünüyorum da ben buraya geçmeyecektim. Hop. Hemen şöyle arkalara doğru oynayacağım. Bir çıkış bulmam lazım.
Karşıdan gelen arkadaşlara da bir bakalım. Onlar buraya nereden giriş yapacaklar? Yapmışlar bile. Arkadaşlarımız girişi yapmışlar bile ya. üç x çok iyi. Ver abi boost'u. Boost önemli. Hemen şu evin çatısını almam lazım. Şu evin çatısını alırsam oyun bize döner. Boost yapmam lazım. Hemen boost'umu basayım. Arkadaşlar <laughs> artık e, girişi yapayım şeye. Şu şurada kalsın bak. Bununla e, yakından iyi oynarız. Artık giriş yapayım e, e, sohbeti. Demek istediğim o şey bak, e, videolar gelmiyordu arkadaşlar. Bir süredir kanalda takip ediyorsanız e, videolar bir süredir yoktu. Niye yoktu? E, hastaydım. Biraz iyileşmemi bekledim. Stokta olan videolar vardı. Stokta olan videoları attım. Anca montajını yapıp atabiliyordum. E, çünkü dediğim gibi hastaydım. Şimdi iyileştim. Videolar tam hızıyla gelmeye devam edecek. <clears throat> E, bu bunu da e, söylemek istedim. Bir de yeni sezon geldi bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ee, yeni sezonda ben rank kasmıyordum. P U B G'yi hatta ben e, bir yıl öncesine kadar bırakmıştım. Bunların loot'u yokmuş ya. Ben de bunlarda iyi loot var zannediyorum. P U B G'yi ben bırakmıştım. Ee, yeniden P U B G oynamaya başladım.
Neredeyse bir geçen sezonun sonlarına doğru, işte yeni sezon zaten yeni geldi. Ee, geçen sezonun sonlarına doğru P U B G oynamaya başladım. Zaten ondan sonra da video çekmeye başladım. Dedim hani bunları videoya alayım. Hem sizinle de paylaşırım iyi olan oyunlara, hem bana da güzel olur. Ee, yani eğleniyorum şöyle YouTube'a videolar atarken. Ee, bu var. Ee, bir de e, şey, rank kasalım mı bu sezon? Arkadaşlar Bootcamp'te şöyle bir olay var. Misal ben e, çok bir rankım olmadığı için yeni başladım dedim ya, geçen sezonun sonlarına doğru başladım. Çok rankım yoktu. Şu an rankımız Gold bire düştü. Yani altın bire düşmüştü. Şimdi zaten e, Bootcamp'e indik, öldük, indik, öldük. Artık yirmi beş otuz deneme Gold, e, yani adam mı var? Altın üçe düştük. Artık konuşmayı yapacağım adam <laughs> olsa da olmasa da. Altın üçe kadar indik abicim. Ee, arkadaşlar ondan dolayı diyorum ki hani şöyle atlayalım böyle bölgelere. Ondan sonra e, gidelim bootcamp'a falan adam vuralım. Yani hem rush hem save oynayalım. E, rank kasalım. İsterseniz böyle videonun gelmesini yorum kısmına belli edin. Yok abicim sen <laughs> rank kasma, direkt adamların üstüne zıpla, yirmi beş otuz kere dene, işte birinde video çıkarsa onu at derseniz öyle bir şey de yapmaya çalışırız. Tabi elimizden geldiği kadar yapmaya çalışırım. Ben bu arada yanlış gidiyorum abi, bootcamp bu tarafta. <clears throat> Ee, öyle bir şey de yapmaya çalışıyorum. Yani bu konuşmayı yapmayı istiyordum sizlerle. Aa, yeni sezon hakkında, yeni sezonda en düşükten başladım. Nasıl artabiliriz, nereye kadar gelebiliriz, hangi ranklara gelebiliriz. Tabii e, her gün de oyun oynayamıyorum, dersler var. Ee, elimden geldiği kadar oynayıp video atacağım. Ee, yani size bunu anlatmaya çalışıyordum. Birkaç deneme yaptım, denemeler olmadı. Ee, ben zaten o denemeden bir tanesini falan atarım şeye. Neydi? Aa, videonun önüne. Bu video çıkacak gibi duruyor. Bu videonun ön kısmına birini atarım. Yani öyle rush bastığımızda öyle oluyor. Bir de ben Livi'ye alıştığım için e, iniyorum. E, bildiğiniz gibi videoların büyük bir kısmı Livik haritasında geçiyor. Livi'ye iniyorum, Mitistene falan. O haritaya çok alıştım. O harita küçük ve adamı da az. E, ondan dolayı böyle haritaları da bootcamp falan unutmuştum. Şimdi yeniden geri dönüyoruz. Bakalım neler olacak. Şöyle bir bootcamp'e doğru gidelim. Böyle yani arkadaşlar. Yani hmm, fikirlerinizi yorumlar kısmına lütfen belli edin. Ee, çok önemli. O fikirler üzerinden hareket edeceğim artık. <clears throat> Oyunumuza geri dönelim. Oh be, rahatladım vallahi rahatladım. Şu an bir yılan çıkmazsa buralardan. Aa, o derdimi anlattım ya sizlere, yani o onu hiç anlatamıyordum. Artık iki saatten çoktur deneme yapıyorum. Video denemesi çıkmıyor. Bu araba burada var mıydı ya? Video çıkmıyor. Artık dedim Sakin bir yere atlayalım. Burada da beş kill aldık zaten. Sakin bir yerden sonra <clears throat> direkt, e, bootcamp'e falan basarız dedim. Yoksa bootcamp'te olmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi işte giriyorum yedi kill, on kill alıyorum. Ondan sonra birisi geliyor. Tam konuşmayı yaptığımda beni öldürüyor. Dedim hani burada konuşmayı yapamayacağız. Bari, e, sakin bir yere gidelim. Ondan sonra rush mı yaparız, ne yaparız? Ondan sonra kararlaştırırız, karar veririz. Şöyle bir, şu eve bir inip drop'a bakmak istiyorum ilk önce. Bir de alana bakmak istiyorum. Belki alan bootcamp'te değildir diye. Bir de bizim, oh, burada da birisi ölmüş. Bir de bizim yeleğe ihtiyacımız var. Şimdi alan nerede? Alan... <clears throat> Arkadaşlar bu bölgeyi görüyor musunuz? <laughs> Bootcamp orada. Oho, o kadar öldüm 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 ki burada da birisi ölmüş. Ha, gördünüz mü? altı x diyor da bana bir M yirmi dört falan verebilir misin acaba oyun ya? Bir Kar doksan sekiz, bir M yirmi, M yirmi dört falan verebilir misin? Şöyle gidelim bir bootcamp'a bakalım. Çubuğu verdi. Çubuğu ya. Hayır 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 hayır, öldürme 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 öldürme. Nereden çıktılar ya? <laughs> Arkadaşlar bu videoyu atacağım, hakkınızı helal edin. Adamlara bak oğlum, nereden çıktılar, nasıl çıktılar? Hemen hızlıca bir boost. Bunun biri bayağı bir sola açıldı. Onu ben orada indiremedim ya. Lan. Üf, sis bombamız da yok. Bence ben şöyle zigzag zigzag yap çıkabilirim. A- Adam bir anda bekleyeceğim boşluğunu. Oradan deniyor. Vuramıyor daha, deniyor sadece. Ben, ben burada... Vur abi vur. Okey, geçtim. Çok iyi. Kitimizi basalım. Patladım gel. <laughs> En azından birini bitireyim.
Ya <laughs> arkadaşlar bu videoyu atacağım. <laughs> Bunu bitirmek istedim. Aa, arkadaşı da öldü. Çok iyi. <laughs> Bunu bir izleyeyim ya. Arkadaşı öldü ya, o kadar sevindim ki. Onu kaldıramadı ya, bir de arkadaşını lootluyor. Kendisini öldürüyor adam. Oğlum zaten öldürecektinse kendini, beni niye öldürüyor ya? <laughs> O da kendisini öldürdü. Eyvallah. Şöyle bir çıkışımızı yapalım ya artık. Bak gördüğünüz gibi e, altın üçe inmişiz. <laughs> Altın birdik zaten. Ya, yeni rank böyle. Arkadaşlar e, videonun maksadı konuşmaktı. Çok muhteşem bir maç olması da yine azıcık heyecan falan oldu. Zaten iki maçı karıştıracağım burada herhalde. Bir bootcamp denemesini atacağım sizlere söz verdiğim gibi. altı çilli bin yüz yirmi altı damage'imiz var. Hasarımız ve hasar vermişiz. Ee, dediğim gibi e, video, e, şey yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. Bu videoda like atıp abone olursanız cidden beni çok sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.